Günümüzde sadece yaşamak yetmiyor. Görülmek, beğenilmek ve hayran olunmak da isteniyor. İnsan artık sessizce iki gerçek buluşma arasında yaşamıyor. Görünür olmak, ölçülebilir olmak ve dijital olarak onay almak istiyor. Tam da burada ilişkilerimizi, ister romantik, ister arkadaşlık ya da aile ilişkileri olsun, kökten değiştiren bir dönüşüm başlıyor. Sosyal narsizmin yükselişi. Bilgi Köprüsüne hoş geldin. Sosyal narsizm, klinik olarak tanımlanmış bir rahatsızlık değil ama toplumda giderek yayılan bir eğilimi tanımlar. Kendini sahneleme, onay arayışı ve duygusal yüzeysellik günlük ilişkilerin içine sızıyor. Bu narsizm türü her zaman saldırgan, kibirli veya toksik bir şekilde ortaya çıkmaz. Aksine genellikle sempatik, çekici ve başarılı görünebilir. Ancak özünde kendi imajı üzerinde kontrol kurma arzusu ve benlik değerlerinin başkalarının tepkilerine göre şekillendirme ihtiyacı yatar. Gerçek yakınlık bu dijital yankı uğruna göz ardı edilir. Bugün hayatımızı parçalara ayırarak belgelemekteyiz. Tatiller, yeni flörtler, güzel yemekler, tırnak içerisinde mükemmel ilişkiler. Tüm bunlar dış dünyayla paylaşılır. Çoğu zaman estetik, esprili veya duygusal olarak etkileyici görünme amacıyla. Başlangıçta bir paylaşım isteğiyle yola çıkılsa da bu zamanla onay alma arayışına dönüşür. Beğeniler, emojiler, kalp ikonları, yorumlar. Bunlar egoyu kısa süreli olarak besler ama ruhu genellikle boş bırakır. Çünkü sosyal narsizm gerçek bir duygusal yankıdan değil, sadece yansıtmadan beslenir. Oysa yankı, insanın tüm kırılganlıklarıyla, korkularıyla, çelişkileriyle gerçekten algılanması demektir. Fakat bu taraflar dijital dünyada talep edilen parlak görüntüye uymaz. Her an bir hikayeye dönüşebileceği için kusurlara yer yoktur. Bu nedenle birçok insan çağımızın paradoksunu yaşıyor. Sürekli görünür ama nadiren gerçekten görülüyor. Bu dinamik ilişkilerimizi doğrudan etkiliyor. Özellikle romantik bağlarda birçok kişi tarif edemediği bir duygusal uzaklık hissediyor. İlişkiler hızla başlıyor, yoğun ve heyecan verici. Fakat genellikle yüzeyde kalıyor. Yakınlık simüle ediliyor ama derinleşmiyor. Kırılganlık, kontrol kaybı anlamına geldiği için kaçınılıyor. Duygular hızla paylaşılıyor ama derinlemesine yaşanmıyor. Sosyal narsist, ki çoğu zaman bunun farkında bile değildir, yalnızca bir koşulla bağ kurar. Kontrolü elinde tutmak ister. Görünmek ister ama anlaşılmak değil.
Hayran olunmak ister ama sorgulanmak değil. Bu yüzden duygusal olarak ulaşılması zor olabilir. Sürekli kendisinden bahseder ama karşısındakine gerçek bir ilgi göstermez. Dikkati sadece ona fayda sağladığı sürece oradadır. Ne var ki bu davranış kötü niyetli değil. Aksine çoğu zaman pırıltılı görüntünün ardında gizlenmiş derin bir güvensizliğin ifadesidir. Eskiden bireysel patoloji olarak görülen bu yapılar günümüzde sosyal norm haline gelmeye başladı. Bunun nedeni insanların tırnak içerisinde bozulmuş olması değil, dijital iletişim yapısının bu davranış kalıplarını teşvik ediyor olmasıdır. Derinlik değil, pazarlanma ödüllendiriliyor. Duyarlılık değil, mesafe prim yapıyor. Bağ kurmak yerine imaj üretmek öne çıkıyor. Özellikle genç nesiller bu dijital kültürün içinde büyüyor. Gerçek duygusal yakınlığın nasıl hissettirdiğini hiç yaşamamış olan bir kişi, onay ile bağlantı arasındaki farkı ayırt edemez hale geliyor. Bunun sonucu genellikle belirsiz bir iç boşluk. Sürekli bağlılık hissine rağmen yalnızlık ve kopukluk duygusu oluyor. Ancak bir karşı akım da var. Giderek daha fazla insan her gün ürettikleri, paylaştıkları ve tükettiklerinin kendilerini tatmin etmediğini fark ediyor. Gerçek bir sohbetin bin beğeniden daha derin izler bıraktığını hissediyor. Sessiz bir sarılmanın tüm dijital yankılardan daha iyileştirici olabileceğini hatırlıyor. İnsanları besleyen şeyin kamera önündeki değil, iki açık kalp arasındaki temas olduğunu fark ediyor. Bu gerçeğe dönüş çoğu zaman içsel bir duraksamayla başlar. Kendine şu sorular sorulur. Şu anda kendimi mi gösteriyorum yoksa sahneliyor muyum? Gerçekten temasta mıyım yoksa ilişki oynar gibi mi yapıyorum? Yakınlık mı arıyorum yoksa sadece onay mı? Bu sorulara dürüst cevaplar vermek çoğu zaman bir hüzün getirir. Ama aynı zamanda hem başkalarıyla hem kendimizle yeniden temas kurma fırsatını da sunar. Çünkü aşk bir seyirlik değildir. Sahneye değil, varlığa ihtiyaç duyar. Pazarlanamaz, yaşanır, riske edilir, taşınır. Kaotik, eksik ve cesurdur. Tam da bu yüzden sosyal narsizmin kaçındığı şeyin içinde yaşar. Kırılganlıkta. Belki de bugün en radikal eylem artık beğenilerle tanımlanmamaktır. Bunun yerine gerçeklikle tanımlanmak. Belki yeni bir ilişki biçimi ekran yerine göz göze bakışta başlıyordur. Ve o bakış şunu söylüyordur. Ben seni görüyorum. Profil resmini değil, seni. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.